Sakarya'nın Geyve ilçesinde on dokuz Ağustos iki bin altı tarihinde otuz yaşındaki mühendis Gökhan Atakan nehirde boğularak hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan trajik olay, yeni iddialarla gündeme geldi. Olay, eş Yeliz Atakan tarafından mühendis kocanın Bursa'dan İstanbul'a giderken Sakarya'da bir karpuz tarlasından karpuz çaldığı ve bu karpuzu nehirde yıkarken nehre düşerek boğulduğu şeklinde anlatılmıştı. Ancak, bu trajedinin ardından on altı yıl boyunca sessiz kalan gerçekler, ikinci bir evlilikle ortaya çıktı. Ölen mühendisin eşi Yeliz Atakan, bir süre sonra başka biriyle evlendi ve bu evlilik de boşanma aşamasına geldi. Boşanma sürecinde ikinci eş mahkemeye başvurarak, "Karım, ilk kocasını sevgilisiyle işbirliği yaparak öldürdü" şeklinde şok edici bir iddia ortaya attı. İddiasını desteklemek için ses kayıtları sundu. Savcılık bu yeni iddialar üzerine harekete geçti. H T S ve P T S kayıtları üzerinde yapılan detaylı araştırmalar, ikinci eşin iddialarıyla örtüşen bazı delillere işaret etti. Ancak, olayın üzerinden geçen iki yılın ardından dava ilerledi. Eş Yeliz Hanım yedi ay tutuklu kaldıktan sonra, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Ölen Gökhan Atakan'ın ailesi, olayın peşini bırakmayarak adalet arayışını sürdürüyor. Birçok ilden gelen aile üyeleri, bu yeni gelişmeler ışığında oğullarının ölümündeki gerçekleri öğrenmek istiyor.